İlahi denge, bolluk ve yeni başlangıçlar frekansı. Bu sayı, evrenin sana dengeyi, bolluğu ve korunmayı sunduğu güçlü bir işarettir. Hisset, hem içsel uyum hem de maddi bereket seninle. Göksel kapılar senin niyetinle açılıyor. yirmi iki. İlahi denge ve sabır. seksen sekiz. Sonsuz bolluk ve evrensel destek. kırk dört. Koruma, rehberlik ve güçlenme. on bir. Yeni başlangıçlar ve ilahi rehberlik. Bu sayı kombinasyonu diyor ki, artık geçmişin ağırlığını bırakma ve yaşamında hak ettiğin güzellikleri kabul etme zamanı. Niyetinle uyumlan, bolluğa, dengeye ve ilahi korumaya kalbimi açıyorum. Tüm güzel başlangıçlara hazırım. Şimdi ve burada. Eğer bu sayı seni bulduysa, yorumlara yirmi iki, seksen sekiz, kırk dört, on bir hazırım ve güveniyorum yaz. Ve bırak, evren seni olması gereken yere götürsün. Yeni içerikler için takipte kal ve beğenmeyi unutma. Daha iyisi için ne mümkün? Çünkü her şey mümkün.